Merhaba arkadaşlar, yine ben. Bugün de size Yalancı Çoban'ı okuyacağım. Bakalım Yalancı Çoban neler yapmış? Yemyeşil ağaçların arasında şirin bir okul varmış. Minik kuzuların okuluymuş bu. Kıvırcık kuzu da bu okulda okuyormuş. Günlerden pazartesi mi, salı mı, çarşamba mı neymiş? Perşembe ya da cuma da olabilirmiş. Ama kesinlikle cumartesi ya da pazar değilmiş. Her neyse, o gün Kıvırcık kuzu arkadaşlarıyla sınıfında öğretmenini dinliyormuş. Bir masal anlatacağım size, demiş öğretmenleri. Ancak bu masalın sonunu unuttum. Bakalım bu masalın sonunu en iyi kim anlatacak? Bakın, öğretmen ve kuzuları. Ve başlamış anlatmaya. Bir varmış bir yokmuş. Köyün birinde bir çoban varmış. Her sabah koyunları, kuzuları otlatmaya götürür, akşam olunca köye geri getirirmiş. Çoban hayvanları yine otlatmaya götürmüş. Kendi bir taşın üzerine çıkıp oturmuş. Kaval çalmış, türkü söylemiş, yorulmuş, canı çok sıkılmış. Yanında da kimse yokmuş ki konuşsun. Koyunlar uslu uslu otla, otlarken bağırmaya başlamış. Koşun, yetişin, kurt geldi. Bakın. Bakalım neler yapmış sonra. Köylüler sesi duyunca sopaları taşları kapıp gelmişler. Bakmışlar ki kurt filan yok. Çobana çok kızmışlar. Yeniden geri dönmüşler. Başka bir gün çoban aynı oyunu bir daha oynamış. Yetişin, koşun, kurt geldi. Köylüler yine koşup gelmişler. Gelmişler ama kurt falan görememişler ortalıkta.
Yalancı ne olacak demişler, azarlamışlar çobanı. Sana bir daha inanmayacağız demişler. Geldikleri gibi geri dönmüş evlerine. Sisli, puslu bir günmüş. Çoban koyunları otlatırken kurt gerçekten çıkıp gelmiş. Çabuk koşun, çabuk koşun, yetişin, gerçekten kurt geldi diye bağırmış. Öğretmen masalı tam burada kesmiş. Kuzulara sormuş. Acaba bundan sonra ne olmuş? Hı? Ne olmuş acaba? Bakalım mı ne olmuş? Kınalı kuzu söz almış, anlatmış. Kurt gelince çoban bağırmış. Kimse ona inanmamış. Kurt çobanı yemiş. Yok yok, öyle olmamış demiş benekli kuzu. Kurt gelmiş ama koyunları yemiş. Herkes çobana yalancı demiş. Kıvırcık kuzu ise masalı şöyle tamamlamış. Kurt gelince çoban yardım istemiş. Köylüler yine yalan söylüyor diye yardıma gelmemişler. Kurt da koyunlardan birini yemiş. Çoban çok üzülmüş. Bir daha yalan söyleyemeyeceğim diye söz vermiş. Evet, kuzucuklar masalı böyle tamamlamışlar. Bakın nasıl tamamlamışlar. Ya sen kuzucuğum, sen bu masalı nasıl bitirmek isterdin? Evet, siz de benim bu masalımın altına yorum yapabilirsiniz. Bu masalı nasıl bitirmek isterdiniz? Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerle tekrar yine sizinle olacağım. Görüşmek üzere.